Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. <laughs>
Orada bir gıcık. Orada bir gıcık.
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Gecenin 3'ünde canlı yayında sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Şu anda chat'in de size bol bol selamı var. Hay YouTube'larda gecenin köründe bizlerle beraberler. Hoş geldiniz chat'cim siz de. Bugün yeni gelen Kar 98'i açacağız. Tabii ki şu anda muhtemelen YouTube'un bitki örtüsü bu yeni Kar 98. Biz de ona ayak uyduran dedik ama biz bu sefer abarttık. 45.334 UC'm var. Daha fazlasını da alabilirim çünkü bu Kar 98'e bayıldım. Az önce biri demiş ki 200'e kadar çıkmayacak çatı.
Buyurun tek atın.
Burada bir dolaşalım.
Buyurun.
Bir gezelim. Biz çok hızlı başladık arkadaşlar çünkü çok fazla UC var. Ben elbisemizi aldık.
Elbisemizi aldık. Güzel.
Elbisemizi aldık. Bugün UC çok olduğu için ben şapkamı aldım.
Güzel. Ama çok olması yani sürekli açacağımız anlamına gelmez. Bir an önce çıkartmamız lazım. Bitti lan çark.
Kardeşim şuradan Kar 98'i de alıyorum ben.
K98 aldım. Al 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 gidelim.
Sevinemedim bile ya. Bu arada arkadaşlar bir saniye.
Al gidelim.
Parçacık çok güzel oldu.
Oo güzel. Güzel.
Bu arada bu sandıkta itelemişler. Haberiniz olsun. Yani bu kıyafetler mıyafetler alayı fasofiso sadece kar 98 çok güzel. Onu da kıyıldan belki görmeyenleriniz varsa aranızda onu göstereyim. Valorant'taki sniper desenlerine benziyor. Öldürme efekti çok boktan, bunu hiç beğenmedim.
Evet bu.
Gelişmiş sureti çok iyi. Öldürme mesajı mükemmel.
Mükemmel.
Süsleme dolandırıcılık.
O kesinlikle.
Nihai suret çok iyi.
Harika.
Yağma sandığı.
Mükemmel. Yani o küçücük oluyor zaten.
Bak. Bak bu ışıklı mışıklı oluyor, onun içinde ışıklı olmuyor. AVM'de de öyle. Bak bu burada da ışıklı mışıklı, onun içinde ışıklı mışıklı değil, haberiniz olsun. Benim şu anda 6 tane parçacığım var. Ben 27 tane mi lazım?
27 tane. Toplam hep 27 oluyor.
O zaman şuradan bir kar 98'i alıyorum kardeşim.
Ama AVM dedim o yüzden ya.
Yanlış söyledim.
Bak geç.
Ulan vallahi yanlış söyledik. Geç dersek olmayacak ya.
Bak geç şimdi. Bak şimdiki.
Şuradan bir kar 98'imi alıyorum arkadaşlar. 61. de dur geç demeyeceğim.
Eyvallah.
61 nerenin plakası?
Trabzon.
Ben nereliyim?
Sinop.
Hiçbir alakası yok.
Evet.
Bakalım gelecek mi?
Hayır. No.
Balon patladı arkadaşlar. Burada yaranlar.
Balon patladı, hayırlı olsun.
Çaton bir şuradan çıkarsana kardeşim. Benim moralim bozuldu ya.
Abicim senin moralini bozarlarsa ben senin moralini yerine getiririm.
Şuradan bir çıkar daha şey fullemesi falan var.
Bir saniye.
Çok işimiz var.
O zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, eyvallah, teşekkür ederim. Geçelim mi?
Balonu patladı.
Buyurun. Çağatay Bey teşekkür ederim.
Sağ olun rica ederim.
Arkadaşlar ben Allah ne verdiyse bir yatıracağım. Bakalım. 200'e kadar çıkmayacak diyen bir arkadaşımız vardı. Galiba haklı çıkacak.
Galiba
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben niye böyle bir anda gaza geldim? Biz bütün olayı unuttuk ya.
Aa, sen beleşleri ezmedin ki.
Çünkü beleşim yokmuş Çağatay. O yüzden ezmemiş olabilir.
Evet.
Aa!
Bir tane daha lazım.
İki tane şuradan klasik ezeyim. Şuradan bir buz diyarı belki çıkar da parçacık gelir, bir şey olur.
Aşağıya.
Klasik iki tane bastım. Ver ver. Buradan bir cacık beklemiyorum zaten.
Oy, oy.
Ulan bir an yükselttin beni ha.
<laughs>
Vallahi bir an beni heyecanlandırdın. Bu arada parçacığı buradan kasmamayı... Aa bu ne?
Boya.
Boya.
O da parça.
Bu ne?
120'de leş.
Ya oğlum bunlar ne kadar kötü şeyler. İçine güzel... Hayır bu ziyar gelmiyor. Arkadaşlar bizimkiler sizi canlı yayında trollemeye çalışıyor. Ben izin ver. Ha, yapmayın bir daha öyle şeyler.
Hadi.
Kandırmayın insanları. Dur şuradan alalım artık. Çok uzadı bu işte ya.
Hadi hadi buyurun, artık almanız lazım.
Oğlum niye alamadık? Bu sefer bak, bu sefer sandığı bir zorlaştırmışlar gibi ha.
Sıkıntı var.
Bak öncekilere nazaran bir tık. Bu mavi. Belediye mi dağıtıyor mavi kıyafeti ya?
Verip verip duruyor ya.
Kaç oldu?
117.
117. 3 tane daha açacağım. O ana sayıya getirelim. Geç.
Bir korktum he.
Oğlum ben de bir 200'e kadar çıkartamayacağım gibi geldi. Verdim coşkuyu.
Evet.
Aa çıktı sandım. Kılıcı aldım. Çatı 200'e kadar ben vuruyorum kardeşim.
Abi bir tane. Ay!
O 200'e kadar çıkmayacak ya.
Bak. Bak. Bak.
Kimdi lan? Kimdi o?
Lan o. Geçirir misin onu buraya? Geçsin o buraya.
<laughs> Kar 98'i çıkartmayı başardık. Ben dedim oğlum. Ben bunu çıkartacağımı söylemiştim. Rahat olun demiştim. Bak chat hemen fark etti olayı. Hayırdır kardeşim, biz 200 olmadan da onu çıkartmayı başartırız. Kar 98'imiz hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun.
Şimdi yükseltmek için burada harcamayacağım baraları. Baraları burada harcarsam bir tık enayilik olur gibi geliyor.
Kesinlikle.
Ama Çağatay bak burada 200'de bir tane veriyor.
Efendim? Ama 200'e çok var. Ha yok, eskisini sayıyor mu?
50 tane var. 300'de de bir tane veriyor.
Eskisini sayıyor mu?
Sayıyor.
200.
Buraya kadar daha harcarsak iki parçacık daha alırız. Belki içeriden bir iki tane daha alırız.
O zaman ben sana buradan bir tane çıkartayım.
Vur bakayım. Burayı 300 yapana kadar vuracağım arkadaşlar buraya.
Çıkartayım onu söyle. Bak bunu geçiyorum.
Sonra M249 vardı. Olsun.
Varmış.
Bir de bunlar çok boktan yapmışlar ya. Kardeşim burası bir tık dolandırıyor gibi geldi ama.
200 olsa da alacağım. Doldu galiba.
200 doldu. Bunu 300'e tamamlayalım.
Aa 300 çok.
Tamamlayalım ya. Belki arada bir tane daha verir oğlum. Hop. Bak gördün mü?
Hop bir parça daha.
Buradan yolumuzu buluruz.
Tamam.
Kaç parçacık oldu acaba? Oğlum M200 ya 27 tane parçacık biraz zor gibi ama.
Bir tık zor abi.
Bizim bir şov yapmamız gerekiyor.
Her yeri paylaş.
Kaç oldu? 60 tane daha lazım bana.
Hadi oğlum.
Ulan dur.
Sen <laughs> unutmuşsun.
Vermiyor. En azından boya alıyoruz ama kötü düşünmeyelim.
Evet. Boya da önemli.
Boyalarımızı topladık. Kaç oldu? 280 oldu.
Allah.
Şurada versen çok keyifli olurdu be. Çok güzel.
Oo çok güzel.
Buradan bir parça daha. Bunu fullleyelim mi?
Bunu fullledik bu arada.
Bunu bir daha fullleyelim.
Buradan da bir aldık.
Lan UC bitti.
Oy.
29K UC kaldı. 17K ezdik bir anda.
Çıkartman lazım. Şu an çıkartman lazım.
Çıkmadı kardeşim.
Şimdi çıktı.
Yine çıkmadı kardeşim.
Bak artık çıktı.
Yine çıkmadı kardeşim.
Şu an çıktı bak.
Çıktı mı?
Şu an bak geldi.
Gelmedi gibi çatom.
Geldi. Ama onlu vurman lazım da orada ya.
Çatom yine gelmedi.
Orada onlu vurman.
Geldi. Geldi, ben neyim?
Ya nesin sen? Nesin sen ya?
<laughs> Tamam, buradan da parçacığımızı aldık.
Oy ekmek.
Şimdi kaç parçacıktayız?
Kaç tane oldu?
Parçacık.
13.
13.
14 kaldı.
14 çok ya. 14 çok ya.
Hemen giriyoruz. Hemen giriyoruz.
Arkadaşlar hemen bunu çıkartacağımız yer burası bak.
M249.
Burada hem buradan parçacık alabiliyoruz hem de buradan parçacık alabiliyoruz. Ben buraya seriden vururum abi.
M200'ün var mı senin burada?
Var canım.
Olur, boya olur, boya olur. Boya, boya için kötü düşünme ama.
Hayır gümüş fazla gümüş de yiyor. Oy.
Buradan bir tane mi aldım?
Yani kameramızın pili bitmiş.
Kaldı 13.
Acaba
Arkadaşlar kameramızın bir pili bitti. Hemen onu bir değiştirip aranıza dahil oluyoruz. Bizim bir pil bitti de hemen geri geldik. Buradan vurmaya devam edeceğim. Buradan ekmek çıkar çünkü öbür taraftan parçacıktansa buradan parçacık daha mantıklı geliyor bana.
güzel.
Vuruyorum. Onun bir tık daha halsizlikler. Bizim 14 tane cemiz varmış çatom. 13 tanecik daha lazım bize.
Bayağı varmış ama bizde.
Oğlum niye vermiyor? Lan oğlum niye vermiyor?
Ver azıcık ben açayım ver. Ver.
Azıcık daha alsana onu. Dur şu bir dönsün.
Ver. Aa Barış abi istek attı.
Dur Barış alacağım seni dur.
Oy. Kesin fulleri bak. Gösterişe gel.
Ya fullledin değil mi sen?
Bak kesin fulleri.
Bir dakika bu kesin full.
Yollarıma M24
Fullledin mi lan?
<laughs> Fullemiş.
Bu arada aylardır beklediğiniz ev vlogu şu anda Mehmet Burak Şentürk kanalında, yani vlog kanalında yayında arkadaşlar. Açıklamalardaki linkten ve kartlardan veya bitiş ekranından veya başa sabitlenen yorumdan girebilirsiniz. Bu arka planın daha arkasında neler neler var. Kaydırandan tırmanma duvarına ve bir sürü şey var evin içerisinde. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi küçük bir fragman gelsin.
Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada, Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. I put that on my partner, I put that on my family. Oakland City represent, address me as your majesty. Yeah, you can kiss the ring, but you can never touch the crown. Smoke a blunt, you switch your I ain't never coming down.
Fragmanı izlediniz. Şimdi kutu açılımına devam edelim. Bu arada kanala abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. 2 milyon olduk. Devamı neden olmasın. Teşekkür ederim şimdi de. Fullemiş ya.
Kar98.
<laughs> Kaç para harcadın lan?
Kardeşim 31.000 UC.
Sende kaç parçacık vardı?
6.
Hadi lan 31.000 UC'ye 6 parçacıktan fullledin. Dur bir dakika.
Ya ben seviyorum ha kardeşim.
Çok kıskandım oğlum seni.
Kardeşim al hesabı senin olsun ya.
Bir dakika.
Köpeğin olsun koyayım.
Barış.
Güzel.
Aa parçacık çıktı, tamam güzel.
Bravo.
Kanka bize 12 tane parçacık lazım şu anda.
Hemen transfer ediyorum kardeşim. Dur bakayım.
Barış abi bir parçacık duası yapsak.
Varsa bir sıkıştırmışsın sen.
Ananı avradını.
Hop bak gördün mü?
Hop buradan da aldık. Güzel.
Parçacık duası işe yaradı.
Kanka şuradan da alırsak.
Şimdi değil o. Şimdi hop güzel.
Hop bir tane daha.
Şimdi değil onlar. Oy.
Hop bir tane daha. Ananı avradını.
Anne oğlum. Kaç oldu be?
<laughs> Bir dakika şu an 8 tane parçam eksik. M200'den mi devam etmeliyiz?
Lan yanlışlıkla Uzi'yi fulleme.
Lan yok yok fullemiyorum. Discord'a gelsene, ekran açayım sana. Chat videonun da başlığı çıktı Barış yine şansına. <laughs>
Benim şansım mansım yok. O çetin şansı.
Şu an 20.000 UC'm kaldı. Önce.
Önce ne yap biliyor musun?
Ha.
Dördüncü seviyede bırak fullledik dağıt başını.
Sence buradan mı devam edeyim yoksa M200'den mi?
Chat ne diyor?
Kanka M200 gibi geldi bana ya.
Ama sen snipe, bir dakika, sana şunu sormak istiyorum. Sen kar 98'i kaç defa 200 dedin?
İlk zaten kendi verdi bana.
Aa, o zaman sen zaten ne istiyorsun Allah'ından?
Ben oranın şansını bitirdim gibi kanka. Sanki oraya uğraşmamam lazım gibi.
Evet, oraya bir bulaşma. Tamam,
ben buradan bir go'layım ya.
Buradan devam.
Başını aldım ben. Lan Barış ne oldu? Tamam.
Kanka,
Güzel, güzel.
Tamam.
Daha
Hep Barış demen galiba.
Yok. 5'te 1 çıkarsa iyi bir şey bu.
Dur, şuraya 120 oldu. Burayı biraz bekletiyorum.
Oraya bir sal. Oraya bir sal.
Lan şunları verme.
Hadi 200'e kadar bir tane daha vermesi lazım. Ver şimdi.
Oh güzel.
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 Tamam.
Son altı.
Her yüzde vermesi tamam 4 abi.
Güzel güzel. Son 5.
İyi. Bir tane daha ver be bu yüzde. Bir tane daha ver. Bir dakika, bir tane daha kaldı.
Ah, vermedi.
Yo yo yo, 300 oluyor şimdi.
Şimdi verecek. Şimdi verdi. Hoppa. Kaç kaldı?
Şey 4 kaldı.
320
4 mü kaldı? Şuradan alıyorum bir.
Güzel.
Nice.
Çok iyi. İki tane verse bizimdir abi. Fazlasında gözümüz yok. İki versin.
Nice.
Sprey.
Çok iyi.
Tamam
Kaç kaldı?
Kaç eksik?
2 kalmış olması lazım mantığımıza göre.
3.
2 kaldı. 27 değil mi?
Ne 3'ü oğlum?
2, 2, <laughs> Dur dur.
25 tane parçam var.
Hadi.
Hadi 100 olurken bir tane ver. 120 yaptın galiba.
İki tane aç.
Bas Çato. Bas.
Bak iki tane çıkartıyorum.
Buradan iki tane çıkart.
Çato, iki tane gelmesin.
Kanalımı sana veriyorum.
Kanalım bende zaten. O
Ha, komple hibe ediyorum kanalımı. Bravo Çağatay Bey, tebrik.
Tebrik Çato. Pılını pırtını topla. Kovuldun abi.
Bir tane daha vurdum. Buradan geldi. Aa, gelmedi.
Sakin ol, sakin ol. İyi düşün, iyi.
Bir al bundan bir.
Kanka. Yok bu 200 dedi iki tane çıkartma.
Kanka şuradan iki tane aldım gibi bak.
<laughs> Var ya o zaman tamam abi, hacca git yarın.
Ananın ya. Lan ooo!
İşler karıştı birader.
Bir dakika. İşler karıştı burada, bir dakika. Lan vermiyor.
Bak bunu durdur.
Güzel, son bir haydi.
Son bir.
Çok güzel.
Son bir. Son bir. Son bir.
Hadi hayırlı olsun.
Çato.
Yes bebeğim.
Yüzden de bir tane de zevkine çıksın kanka.
Kanka burada boya çıksın. Lan boya lazım be. Bir dakika, boyam kaç var benim?
Yok yok yeter. Klan bulan Royal Pass alırız yeter.
307 var kanka.
Royal Pass puanından al aynen. Bir de klandan da 2-3 tane al. Bir de dükkandan al.
Görevleri bir tamamla, buradan bize para lazım.
Şerefsiz ya.
Bunları tamamla abi. Topla. 75.
Yok mu kardeşim bir puanı gidip görevi girip yapma şu an.
Yok
bedel ödedim diye başlık atma.
Yok.
Shop'a gir, shop'a gir. Sen boş ver, al şimdiden.
Shop'ta bir şey kal. Ha dur. Shop.
Shop'a gir. Al buradan da.
Buradan bir komple topla.
Tamam, bir de klana bak bir.
Şimdi kaç boya kaldı?
Klanı sal kanka, gerçekten kanser.
Ulan ben hiç uğraşmıyorum o kullanma falan. Yüksek müsaadenizle. Kardeşim Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci yükseltmemi yapıyorum.
Hayır. Hayırlı cumalar.
Şekil. Gelişmiş suret. Okey abi.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı olsun.
Hayırlı cumalar.
Öldürme mesajı inanılmaz güzel ya.
Abi çok iyi gerçekten.
Bu çok iyi. Bu dolandırıcılık olan silah yükseltmesi ol.
Dolandırıcılık.
Yok be. Taç güzel aslında. Onu güzel yapmışlar.
Ya kanka bu ne, kim görüyor bunu anasını satayım?
O açıdan bakarsak pe.
Ve nihai hali de getirdim.
40 boya galiba. 40.
20 boya çok iyi, çok, çok iyi.
20 boya güzel.
Ucuza kapattık, ucuza kapattık.
20 mi? 20. Yanak dayanağı var ya, öyle bir güzel duruyor ki üstünde. Al al.
Dur lan dur.
Yanak ya, kanka yanak dayanağı ve 8x.
Ağzımın suyunu akıtma dur.
En iyisi bu ikisi.
Senin yüzünden para harcayacağım. Oh, şunu da fullledim.
Kanka.
Hayırlı olsun.
Kar 98'imizi fullledik. Kanka ama bak bir şey diyeceğim.
Al al, boş ver. Sen boş.
Oyundaki en iyi sandık bu bu arada.
Bu çok güzel kanka.
En iyisi bu bu arada.
Evet. Hayır, evet güzel. En iyi sandık o. Ama bu silahın öldürme mesajı mükemmel. 8x mükemmel. Baksana şu yanak dayanağına abi.
Oy!
Bir dakika.
Değer mi ya?
Yanak dayanağı. Değer değer yanak dayanağı kanka. Yani hazır bir işe girdin, tam gir.
Senin yüzünden uzanıyorum bak şuraya. Bunu aldım.
Bir de 8x'e bak, bayılacağım.
O ne ya?
Ondan
4-6'yı boş ver.
Bir daha o ne
Nasıl?
uğradığını.
ya?
Bu ne kanka?
Kardeşim aldım.
Kanka bunun yüzünden FPP'de oynayacağız ha. Böyle V'ye basacağız, öyle oynayacağız bütün gün.
<laughs> Yemin ediyorum seni.
Vallahi APP ya.
Ama bir şey diyeceğim bak, sen bununla bana karışmasaydın ben bunları hiç almayacaktım ya.
Bir de susturucumuz var.
Kanka susturucu. Bu çok iyi değil.
Anasını gözünü.
Bak sana söyleyeyim mi? Hiçbirisi güzel değil.
Evet, ışıklı mışıklı olsa fena. Bak şöyle olsa uyarmış ha.
Evet. Diğerlerine bak. Ben onlara bakmadım. Mesela susturucuya bakmıştım.
Yok ha, diğerleri çok
Leş
O ne lan o?
yalan ya.
ya hepsi leş.
<chuckles>
Bak fiyat azaldıkça anlam yitiriyor. <laughs>
Kanka susturucu çok önemli değil ama sen bilirsin.
Abi ona da bastım valla. Ben bir de buna 6'da bassam mı diyorum ya.
Para bitti.
Aa, lan 50.000 UC bitti.
6 ne zaman? İşte beni dinlemek kötü kanka. Ben herkesin şimdi işini bozdum.
Sen şeytan! <laughs> Şeytan!
Ya ben düştüm, siz de düşün şerefsizler.
Kanka gel bir yeni karla vs atak seninle.
Allah aşkına Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim ya.
Oy oğlum bu ne? Birinci şahısa baksana bir. Oğlum inanılmaz olmuş.
Gel gel, sen bunu almamalısın. Bekle şunu da alayım ben sana.
Kanka bu çok güzel. Ha olduk mu?
Murat reddetti diyor.
Sayıyor mu geri?
Bir şey sayıyor. Kim neyim?
Tamam senle ben gel. Hadi vurmuyorum bak gel. Lan ne yapıyor?
Nereye lan?
Vural ne yapıyor? Ay Vural diyorum, Barış ne yapıyor? <laughs> Ya bırak sen gel benimle savaş gel.
Oğlum niye herkes beni kovalıyor anasını? Bak.
Oha! Ya şey oğlum benim bir dakika dur dur bekle bir vurma, bir saniye vurma, bir saniye vurma. 8x hassasiyetini yapmamışım, hareket edemiyorum ben. Ha. Oğlum beni bloklatıyor bunlar. Lan seni görmüyorum ki ben bunlardan. Biz bok yedik bu arada. Aa ben aşağı düştüm.
<laughs>
Lan bilmiyor buna.
Lan! Lan ne oldu?
Ne <laughs>
Yerin altına düştüm.
yeri ananı ben oğlum bak yine sokarım seni.
Sen de yerin altına düştün mü?
Oğlum yerin altına girip çıkıyor bu karakter.
Lan sen ne yolladın? Benim elimde 4x var.
Kanka çok mahalle kavgası, çingene kavgasına döndü.
Seni görmüyorum.
Bu ne anasını?
<laughs> Ya bir salsanız da bir. Aa vurdu bana da.
Oğlum o kadar kişi arasında bana nasıl vurabiliyorsun ya?
Ya.
Yetenek tam.
Bir salın da. Aa vurdu. <laughs>
Ben sana vurmadım.
Ben kazandım oğlum.
Oğlum 50 kişiyle bana saldırıyor lan.
<laughs> Hadi çık çık.
Tamam çıktık mı?
Efsane bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bu videoda bütün UC'leri Barış yüzünden harcadım. Ben 15-20k harcarım diyorum.
<laughs>